Merhabalar, devam ediyoruz yazılıya hazırlığı, hazırlığımıza. Şimdi burada şu ilk iki kısmı çok dikkatli bakalım. Şöyle düz tutalım. Burada birkaç tane değer verilecek. Şimdi ben burada arkadaşlar A O B açısı. Önce M S, S de koyabilirdi buraya. Bunlar açı, ölçü, yani ölçüden bahsediyor. M S'i gördük mü ölçüsünü istiyor. Şu köşeli olduğunda açıdan bahsediyor. Arkadaşlar şöyle yatay yaygın bir şekilde olursa yaydan bahsediyor. Yani A B yayı burasını istiyor mu? Evet. Şimdi A O B açısı, A O B açısı burası diyelim ki arkadaşlar altmış derecelik bir açı olsun. Burası altmış derecelik bir açı ise benden A B yayını ister ise, yani tam burası merkez açı, karşısı merkez açıdan gelen yayı arkadaşlar birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Burası nasıl açı? Merkezden gel geçtiği için merkez açı diyeceğiz. Merkez açı tam karşısındaki yay birbirine eşit olacak. Buraya geliyorum arkadaşlar. Burada da K A yayının yetmiş derece olduğunu söylemiş ise K M, hemen bakıyorum K A yayı neresi? K A yayı burası yetmiş derece. E benden nesini istiyor? K M A yayı, K M A açısını istiyor. Bakın tam üçgen şeklinde oluşturmuş. Buradaki açıyı istiyor. Hocam burası merkez açıysa yayı yetmiş ise merkez açısı yetmişi görüyorsa öyleyse merkez açısı da yetmiş derece midir? Evet. Geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Hemen buradayız. Burası merkezde mi arkadaşlar? Buranın merkezi buraydı ama açının oluştuğu yer merkez açı değil. Şimdi geliyorum. Soru diyor ki P R S açısı arkadaşlar neresi? P R S. Yani şurası yirmi derecelik bir açı ise hemen geliyoruz. Burası yirmi derecelik bir açı ise M P S, bakın S M'i kullandık. Hepsi ölçüden bahsediyor. P S yayı. Neresi P S yayı? Burası mı arkadaşlar? Bu yayının ölçüsünü istiyor. Ne yapacağız? Ölçüsü arkadaşlar eğer merkezde olsaydı aynısıydı. Ama burası çevre açısı mı? Yani şu çemberimin çevresinin üzerinde ise arkadaşlar karşısı tam çarpı iki katı olacak. yirmi ise burası P S yayı iki katı kırk derece olmuş olacak. Buraya geldiğimde arkadaşlar burada U T yayına seksen derece, U T yayına yüz derece deseler, U T yayı yüz derece ise hemen bakın U T yayı yüz derece ise U Y T, U Y T açısı, aradaki farkı görün. Kaç derece sorar ise hemen şuna bakacağım. Burası merkez açıda mı? Hayır. Çevrenin üzerinde çevre açı. Öyleyse yayı iki katıydı. Öyleyse açısı yarısı mıdır? Yüzün yarısı elli derece. Bakın burası elli derece olarak karşıma gelecek.
Burada enfes bir yerdeyiz. Nedir? Bir çember çizmişiz. Çemberin içi boş mu? Evet. Bu enfes çemberimin öncelikle şu şekilde nesini çizdik biz? R çapını çizdik arkadaşlar. Burası bizim çapımızdı. Sonra dedik ki biz bu çaplara küçük ikiye bölelim. Küçük yere küçük R şeklinde. Bu küçük R dediğimiz arkadaşlar bizim yarı çapımız olacak. Öyleyse bir şey gördünüz mü? Büyük R iki tane küçük R'ye eşit miymiş? Evet. Çevre formülümü arkadaşlar kendi içinizden tekrar edin. Hatta müsait bir yerdeyseniz bağırarak söyleyin. Çevre iki pi R ile hesaplanacak. Bunlar her biri çarpımlı. iki çarpı pi çarpı R. Yani bu dediğim yeri hesaplayınca iki pi R'yi bulunca bulduğum yer arkadaşlar şu kırmızıyla çizdiğim çemberin çevre uzunluğu olmuş olacak. Hemen bir örnekle yapalım. Bakıyoruz R yarıçapı dörtmüş, P'yi üç olarak al diyor. Hemen çevre dedik. Çevre eşittir iki pi r formülüyle. Hocam eşittir diyoruz. iki gör, iki formülümde var. Pi gördüğümüz yere üç yazdık. R gördüğümüz yere söylüyorsunuz değil mi? dört. Hadi bakalım çevremiz ne kadarmış? iki kere üç altı. altı kere dört yirmi dört. Bu çevremiz yirmi dört santimmiş. Geldik. Buraya bakalım. Burada da arkadaşlar neyi vermiş? R. Yani R'miz neydi? Çapımızı vermiş. Çapımız kaçmış? onmuş. Biz yarı çapı bulabilir miyiz? Çapın yarısıydı. Öyleyse onu ikiye böldüğümüzde benim yarı çapım beş olarak karşıma gelecek mi? Evet bakın. Öyleyse burası beş. R eşittir beş. beş beş daha on çapımızı vermiş oldum. Hemen çevre formülü eşittir iki pi R'den çarpım durumunda. iki pi gördüğümüz yere arkadaşlar burada sorularımızı üç olarak al diye alıyoruz. üç. R gördüğümüz yere de arkadaşlar ne diyeceğiz? Çapı on ise yarı çapı beştir diyeceğiz. üç kere iki altı, altı kere beş otuz benim bu çemberimin çevresi olmuş oldu diyeceğiz. Teşekkürler. Sınavda başarılar.